Arkadaşlar bugün topaç nasıl oynanılır onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere topaçlar kırtasiyede, züccaciyede satılan bir şey. Bunun ipiyle sarmasını göstereceğim. Böyle dönüyor ya, o nasıl yapılıyor onu da göstereceğim. Tüm talimatlarını aslında bu videoda görebilirsiniz. Öncelikle şöyle bir şey yapacaksınız bir ucuna. Parmağını takacaksınız. Ama tabii ki sararken yapmayacaksınız. Gördüğünüz üzere şu pembe yerden daha yukarı olması gerek. O yüzden şöyle mavi yere yaptım. Şimdi bunu saracağım. Sarınca görüşürüz. Sardık. Şimdi şuradaki gördüğünüz şeyi bir dakika. Yanlışlıkla çözdüm. Şurayı basıyor, geçiriyoruz. Diğer eli kalan parmaklarımızla da burayı tutuyoruz. Sonra gördüğünüz gibi en son buraya yaptık ya. Şimdi bunu atıp çekmesinde kaldı. Şimdi bunu yaptıktan sonra görüşürüz. <laughs> Benimki şaşırtıcı şekilde tersten oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu mor mu pembe mi nedir? Ondan yukarı olması gerek. Yoksa topacınız zor dönebilir ama isterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Zorlanmak istiyorsanız. O da belki yani. Şu ipi züccaciyede, kırtasiyeden bulabilirseniz ismi topaç diye geçiyor bunun. Bu da topaç ipi. Bu şekilde başka yerlerden talimat edebilirsiniz.